Ah, ah, neyse. Oh, sabah olmuş. Neyse, yemek yiyeyim birazcık, acıktım. Ah, balık da kalmamış. Neyse. Birazcık dışarı bakayım ya. Ana. Aa, neyse. Balığım, oltamı alayım, balık tutmaya gideyim. Şöyle. Al. Lan! Lan ne olmuş evime? Lan! Lan! Lan ne olmuş buraya? Oğlum. Oğlum ne olmuş? Evde miyim yoksa? Ne olmuş lan buraya? Hı? Abi. Abi her yer su olmuş. Neyse. Abi demek ki burada hayatta kalmam lazım. O zaman atayım, balık tutayım. Ne gelirse artık. Bekleyelim bakalım. Ah, balık da gelmiyor ki daha. Acıktım acıktım, yemek yiyeceğim. Geldi, attım, tamam. Dur bir tane daha tutayım gelmişken bari. Sonra ya istemeyeyim balık. Yine tutmayacağım sonra yine balık. Çok yoruluyorum ya. Aa, bu arada arkadaşlar siz mi buradaydınız? Hoş geldiniz. Beni hatırladınız mı arkadaşlar? Neden uzun zamandır video çekmiyorum biliyor musunuz? Çünkü burada mahsur kaldım. Buradan kurtulmaya çalışacağız. Buradan kurtulursak size beraber bir sürü bir sürü videolar falan çekeceğiz. Arkadaşlar ben de anlamadım ki. Nasıl geldik buraya? Neyse. Arkadaşlar şimdi pişirelim onları. Şuradan bir tane kömür alalım. Çok acıktım ya. Neyse. Ben buraya nasıl düştüm ya acaba arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar şimdi birazcık daha tutalım. Bize daha bir sürü malzeme lazım buradan kurtulmak için. Tahta lazım. Belki kayık yapabilirim. Tahta bulursam. Tahta bulursam kayık yaparım. Kayık bulamazsam artık yapacağım bir şey yok. Ana. Aa, geldi yine balık. Tamam. Güzel, tamam. Tutalım, devam edelim ya. Neyse arkadaşlar. O zaman bir sürü balık tutmaya başlayalım. Balık da olmaz ki tek. Yani daha fazla şey gelirse güzel olur. Mesela parçalar, bloklar falan gelirse belki burayı büyütebiliriz. Ve bir tane kayık yapabiliriz, gemi. Gemiyle belki kurtulabiliriz buradan, bakalım. Neyse arkadaşlar. O zaman bir tane şey yapalım. Aa, gelsin. Bir şey daha gelsin. Bak geldi. Ona. Aa, yine. Ağlamadım.
Neyse. Arkadaşlar ya. Aa, ben de acıkmıştım. Alalım şuradan balığımızı. Nam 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 nam. Güzelmiş. Neyse. Tamam. Koyalım şuraya. Balık israfı olmasın. Neyse. Ne yapacağız biz ya? Neyse. Arkadaşlar buradan nasıl kurtulacağız? Fikriniz var mı? Benim aklımda bir fikir var ama ben bu evi çok seviyorum. Bu evi yok etmek istemiyorum. Arkadaşlar ama video çekmek için buradan bunu yapmalıyım. Allah tamam. Arkadaşlar kayık nasıl yapılıyordu? Bakalım. Arkadaşlar bizim çubuk yapmamız lazım. Arkadaşlar çubuktan kürek, bir de odunlara ihtiyacımız lazım. Arkadaşlar ya keşke buraya düşmeseydik değil mi? Başka odun lazım arkadaşlar. Neyse bir saatte uğraşacağız ama neyse ben zaten yaparım kendime yeni ev orada. İnşallah. 5. Arkadaşlar tabii ki de blok yetmezse buradaki bütün blokları almak zorunda kalacağım. Aklımda bir fikir var ama inşallah kayık yolda batmaz. Arkadaşlar hazır mısınız? Ha, tamam. Gelelim o zaman şöyle. Allah'ım inşallah kayık yolda batmaz. Şöyle koyalım. Binelim şuna. Hop. Ana. Ana. Hop, dur bineceğim. Bindim tamam. Arkadaşlar o zaman gidelim. Nasıl kontrol ediliyordu bu? Unuttum dur. Nasıl gidelim? Lan. Lan oğlum. Lan. Ah. Açık. Tutunamıyorum. Tutunamıyorum. Aa, kayık kırıldı. Ah. Ah, kayık kırıldı. Buradan çıkmalıyım. Ah, kayık kırıldı. Kayık kırıldı. Ah. Abi ya kayık neden kırıldı ki? Neyse. Arkadaşlar belli ki buradan kaçamayacağız ya. Nasıl kaçacağız buradan? Lütfen yorumlara yazın. Aklıma hiçbir fikir gelmiyor. Abi ne yapacağız ya? Neyse. Allah'ım. Arkadaşlar o zaman ben birazcık yatayım ya. Yorulmuşum. Zaten sonra buradan kaçmanın yolunu buluruz.
Ah, ah tamam. Oh, dinlendim birazcık. Yavaş yavaş akşam da olmaya başlıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane daha mı kayık yapsak diyorum ama benim bu kayığı tamir etmem lazım. O zaman ben bu kayığı tamir edeceğim. Ana nereye gidiyorsun? Dur. Hop, şöyle, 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 şöyle. Hop, tamam. Arkadaşlar kayığı tamir ettim. Ana suda gitmiyor bu. Tamam dur. Ben inelim şuradan. Ah canım. Durun alalım şu kayığı şuradan. Kaldıramam. Kaldıramam. Tamam kaldırdım. O zaman arkadaşlar buradan kurtulamalıyız. Aa, kayık yine parçalandı. Neyse dur. Benim bunu yine düzeltmem lazım. Hop hop. Şimdi ben bunu elime alayım. Hop, kaldırdım tamam. Oh tamam arkadaşlar gidiyoruz. Hazır mısınız? Buradan sonra kurtuluyoruz bu lanet yerden. Tamam. Evim seni çok özleyeceğim. Güle güle. Ha, kontrol etmeyi de öğrendim tamam. Bakalım. Aa. Ay. Arkadaşlar 2 saattir yollardayım. Ah o da ne? O ne? Oh ah oh sonunda ve kurtulduk. Ama benim şehrim yok oldu. Ne yapacağız? Neyse gelelim, Allah'a şükür. Allah'a şükürler olsun kurtulduk. Allah'ıma şükürler olsun tamam. Oh tamam. Oh Allah'ıma şükürler olsun. Şunu geri almayacağım şu tekneyi. Alayım ya da. Hop çıkar. Ah gitti tekne. Neyse kırıldı. Arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar o adadan, o gemiden kurtulmayı başardık. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar hedefimiz 9 ay. Bu videoya 9 ay gelirse bunun farklısını çekeceğim. O zaman.